Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 6 Ekim Pazar günü İstanbul At Yarışı tahminleri hakkında görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Toplamda 10 koşu ve 2 altılı ganyandan oluşan bir bülten var Veli Efendi Hipodromu'nda. Tahminleri geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya beğeni ve yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bu tip içeriklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bir de şöyle bir hatırlatmam var. 5 Ekim Cumartesi günü gündüz Ankara At Yarışları programı vardı. 10 koşudan 9'unu doğru bir şekilde sizlere sunduk. Sadece Doğan kardeşlerin koştuğu koşuyu bilemedik. Onun dışında birinci altılı doğru bir şekilde sizlere sunduk. 402 TL verdi. Çok büyük bir ikramiye değil tabii ki ama yine de genel anlamda programda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bakalım darısı İstanbul'un başına diyelim. İstanbul'da başlayalım birinci koşuyla. Yarış Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 şimdi start alacak. Bu yarışa çok güzel galoplarla gelen Cemiloğlu ekürisinden 4 numaralı Torpil ilk atım olacak. Bu safkanda Akın Sözen olacak ilk atımızdır. Rakip olarak kendisine yine güzel galopları olan bir diğer isim 8 numaralı Nationals Run Özcan Yıldırım'la 8 numara ikinci atımız. Daha sonra 5 numara Kızımsın, sürekli istikrarlı koşan bir isim. Ercan Çankaya ile yazdık. Yine yeri olanlar 3 numaralı Muzaffer Ağa'ya Mehmet Kaya ile ve 2 numaralı Mercan Hakan Can'a Dağışman Çizik'le dikkat. Sıralama öncelik 4, 8, 5, daha sonra 3 ve 2'dir. İkinci koşuya geçtik. Şart 5 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1500 sentreye çıkıyorlar. Bu yarışta ise iki at arasında biz kaldık. 3 numaralı Rüzgar Barış Halis Karataş'la ve 1 numaralı Kozmos Apranti Berkan Gökçeli. Yani 3-1 bence yeterli. Sanki hangi atı tek geçsem diğeri kazanacakmış gibi bir his doğdu içime. Bu yüzden ayırt edemedim. İki safkanın da zaten handikap puanı olarak diğer rakiplerinden biraz üst seviye kalmış gözüküyorlar. Dolayısıyla 3-1 iki atla geçiyoruz bu yarışı. Nasıl olsa başka koşuda tekimiz var. Ama kupon küçültmek isteyenler bu iki safkandan hangisini daha çok beğeniyorsanız tek geçebilirsiniz. Biz 3-1 ile yetindik şimdilik. Üçüncü koşuya geçtik. Şart 3, 3 yaşlı İngilizler 1600 çimde. Buradaki mücadelede toplam 10 isim start alıyor. Bankomuz burada son yarışını oldukça kolay kazanan kalite bir pedigriye sahip 2 numaralı Şarabank Özcan Yıldırım'la bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Hem 7'li plase hem 1. altılı Ganyan'ın 3. ayağı için banko.
Tabi burada kendisine rakip olarak belki Montres Halis Karataş'la olabilir. Ya da Gülerce Ekürüsü'nden Right Esrain Gökhan Kocakaya ile rakip olabilir diye düşünebilirsiniz. Eğer safkanı tek geçmek istemiyorsanız 8 veya 9'u da ilave edebilirsiniz. Bizim tekimiz ama 2 numaradır. Yanına at yazmayacağız. Bir kez daha altını çizelim. Dördüncü koşu yedili plasede bu yarışla başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 1200 çime çıkıyorlar. Bir nevi bir sürat yarışı. Burada Adana'daki yarışlarını beğendiğim Tayfark. Uygun kilosu da var. 54 kiloya Gökhan Kocakaya binmiş. Çıktığı gibi bitirebilir. Çok süratli bir safkan. Çim pistiyle çok etkili. 3 numaralı Tayfark'ı açıkçası ben tek atmayı düşünüyordum ama 1 numaralı Nakama çok beğendiğim bir diğer safkan. Aralarında bir 5 kilo fark var. Berkant Gökçe ile Aprante muhtemelen kilo indiriminden faydalanmak için Berkant Gökçe bindirilmiş. Nakama da çok iyi bir at İstanbul çimindeki son yarışına sakın aldanmayın. Grup 1 yarıştı o. Yarış biraz sert bir gruptu. Şimdi daha uygun bir grubu bulmuş. Ben Nakama'yı da çok beğeniyorum. Hatta arada pencere bırakmayalım. Ben genelde 1-3 yazdım mı 2 numaralı atlardan çok çekinirim. Perhane Sultan'ı da zaten çok beğendiğim bir safkan olmasıyla birlikte Mehmet Kaya ile değerlendireceğim. Yani burada yine alternatif tek gibi 3 numaralı Tayfark duruyor. Fakat ben 3-2-1 şeklinde geçeceğim burayı. 3-2-1. Beşinci koşuya geldik. İkinci altılı bu yarışla başlayacak. 10 koşulu programda saat 15.30'da 3 yukarı İngilizler 1200 çimde start alacağı yarışta favorimiz burada 10 numara Sultan Spirit Ahmet Çelik. Rakibi 9 numara Simaze Özcan Yıldırım. 6 numara Street Lady Kurt Ekürüsü'nden Ayhan Kurşun'la ve 4 numara September Akın Sözen'le. Sıralama 10, 9, 6, 4. 6. koşu Sahir Kurtluoğlu koşusu grup 3 2 yaşlı İngilizler 1400 kum. Bu arada önemli yarışlar da var. Pazar günü İstanbul'da Hatay koşusu gibi birazdan o koşuya da değineceğiz. Sahir Kurtluoğlu koşusuna geldiğimizde burada favorimiz beğendiğimiz safkan 5 numaralı Nart Ateşi ile başlayacağız. Bu safkan Ayhan Kurşun idaresinde ilk defa sentetiğe çıkacak. Ben sorun yaşayacağını düşünmüyorum. İlk atımızdır. Rakibi 8 numaralı Make Me Fly olacak Akın Sözen'le. O da çok beğendiğim bir safkan. Kısrak babası Dubai olması bile çok önemli. 5-8'in dışına çıktığımızda burada ekürülerden 2 numaralı Gökberk Gökhan Kocakaya ile yazılır ki ekürüsü Süper Bella'da da Selim Kaya var. İyi jokeyleri bindirmişler ekürülere. Onun dışında bir de 6 numaralı Sword and Fire Ahmet Çelik'le yazabiliriz. Sıralamayı toparlayacak olursak bu koşuda 6. koşu oluyor. Sahil Kurutluk koşusu 5, 8, 2, 6. 5, 8, 2, 6. Geldik bir sonraki yarış 7. koşu. 4 yukarı Araplar 1300 sentede çıkıyorlar. Burada favorimiz 6 numaralı Erlikan olacak. 55 kiloyla Hışman Çizik'le sürekli iyi koşuyor. Şanssızlığını her an kırabilir. Rakibi 8 numara, düzeltiyorum. 8 değil. Rakibi Ekürler'den 4 numara Cidalı Kenan Ali Yıldız'la. Daha sonra 3 numara Lucia Gökhan Kocakaya ve 1 numara Leonidas Berkant Gökçe. Sıralama 6, 4, 3, 1. 6, 4, 3, 1. Ve geldik günün en önemli yarışı 8. koşu Hatay koşusu grup 1. 3 yaşlı Arapların derbisi sayılabilecek en önemli yarışı 1600 çimde start alacak. Tabii ki sezonun flash ismi 13 numaralı Yeniköy burada Selim Kaya ile favori olmayı hak ediyor. Alternatif tek gibi duruyor. Daha önce bu grubu benzer grupları hep geçmiş bir isim Yeniköy ama bazen geçildiği de oldu tabii. Mesela onu daha önce Jülide Kız geçmişti. Kuzgun Bey geçmişti. Şenal Tuğ geçmişti. O yüzden yani isteyen, Yeniköy'ü beğenen, seven safkanlar tek geçebilir. Ama ben başka bir yerde tekim olduğu için yanına at yazmayı düşündüm. Sürpriz aramak istedim. Ama 13 numara tabii ki favori Selim Kaya ile. Yanına tabii ki onun ezeli rakibi 15 numaralı Jülide Kız. 8 numara Kahramanoğlu ilk defa bu kadar sert grupta start alacak. Ama orijini iyi, Ahmet Çelik biniyor. Yazılır. Ve bir de 5 numara Eflah Ayhan Kurşun'la yazılabilir. Sıralama bu yarış için 13, 15, 8, 5. 13, 15, 8, 5. 9. koşuya geçiyoruz. Kazım Köylü koşusu. 4 yukarı Araplar 1400 çime çıkıyorlar. Bir süre aradan sonra start alacak olsa da bu yarışa güzel galoplarla gelen 3 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le banko olarak tutuyoruz. Bu safkanın zaten ne kadar önemli bir şampiyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Normal şartlarda iyi bir Deniz Efe, sorunsuz bir Deniz Efe'yi ben geçebilecek at görmüyorum. Deniz Efe istemezse ancak geçilebilir diye düşünüyorum. Bunu pek çok kişi de zaten hemfikirdir. Tabii ki burada iyi atlar var. Zincir Koparan olsun, Gözpınarı olsun, Haznedar olsun. Belki Boğaz çocuğu için mesafe kısa gelebilir ama o da iyi bir isim. Fakat Deniz Efe bambaşka bir isim. Bankomuzdur. Ahmet Çelik'le ikinci altılar için 3 numara verdiği aradan etkileneceğini pek düşünmüyorum. Çünkü galopları gayet nizami hazırlanmış. O yüzden tekimizdir.
Ve son koşuya geldim. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 çimde start alacak. 2 numaralı Morgul Gökhan Kocakaya ile ilk atımızdır. Rakibi 4 numaralı Samurai Çek İbrahim Sefa Söğüt. 5 numara Herada Rosa Akıl Sözen ve 7 numara Queen Redamancy Ali Yıldız. Sıralama 2, 4, 5, 7 şeklinde son koşuda. Evet, böylece videodaki toplam 10 koşuyu kısaca değerlendirdik. Umarım faydalı olabiliriz. Tabii ki son kararı sizler veriniz. Pek çok banko ve alternatif tek seçeneği var programda. Hangisi size daha mantıklı gelirse onu değerlendiriniz. Bu videodan sonra Adana tahminlerimiz de olacak. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.